Aferin. Sarı top kaldı. Sarı topu da yerine koy hadi. Hadi onu da yerine koy. Aferin. Üç rengimizi de bulduk. Çekici al şimdi eline. Aferin. Hadi vurmaya başla sırayla. Bak düşecek. Ha, sarıdan başla. Evet. Ama çekici nasıl tutuyorduk? Sapından. Hadi vurmaya başla. Vur hadi. Vur da düşsün. <laughs> Hızlı vur ama öyle mi vuruyorduk biz?
Baba.
Vur hadi.
Baba. Baba.
Çekiçle vursan anneciğim. Çekiçle vur ona düşsün hadi. Ne yaptın Hatice Erva? Hep dağıttın. Hadi tekrar yerleştir bunları. Al topları tekrar yerleştir.